Arkadaşlar merhaba, sizlere telefonda çıkan saçma sapan reklamlardan nasıl kurtulacaksınız bunu göstereceğim. Gördüğünüz gibi telefonumu normal bir şekilde kullanmaya çalıştığım zaman kendiliğinden reklam çıkıyor. Ne yaparsam yapayım kurtulamıyorum. Kendiliğinden dolaşırken, arayüzle konuşurken, biriyle mesajlaşırken, sosyal medyada gezinirken, yani anlamsız bir şekilde kendiliğinden olmayacak bir şekilde reklam çıkıyor. Şimdi birazdan ben bu telefonu kurcalarken göreceksiniz kendiliğinden bir reklam açılacak ve ne yaparsam yapayım hiçbir şekilde bu reklamdan kurtulamayacağımı zannediyorum ki bu olay çoğu kişinin şu anda başına geldiğini düşünüyorum. Bakın kendiliğinden tekrardan çıktı, gördünüz mü? Gerçekten çok büyük bir problem. Yani telefonu nasıl bu şekilde reklamlar çıkıyor anlamış değilim. Aslında daha sonra bunu şöyle tespitlerime dayanarak yaptım. Şimdi biz normalde biliyorsunuz çocukların eline bir telefon veriyoruz. Kendimiz farklı uygulamalar yüklüyoruz değil mi? Evet, bu uygulamalarla beraber bir eklenti yükleniyor telefonumuza. Bu telefona yüklendikten sonra sürekli reklam çıkıyor. Yani bu reklamlar resmen telefonu ele geçirmiş oluyor. Peki nasıl kurtulacaksınız? Hemen anlatıyorum. Şimdi arkadaşlar reklam çıktıktan sonra eğer bu şekildeyken ne yapıyoruz? Pencere kısmına geçiş yapıyoruz. Bakın şuna basıyorum. İlk çıkan yerde ne yazıyor? Browser yazıyor. Ben zannediyorum ki normalde biz buraya bastığım zaman normalde burada bir program olması lazım. Yani en son çalışan uygulama bu. En baştaki. Şimdi browser dediği için ne geliyor aklımıza? İnternet tarayıcısı geliyor değil mi? Ne yapıyorum ben? Giriyorum uygulamalara, bunu arıyorum, siliyorum. İşte tarayıcıları kaldırıyorum, yüklüyorum ama kurtulamıyorum. Çünkü bunun ismi aslında browser değil. Kandırılıyoruz. Bunu nasıl öğreneceğiz? Bunun üzerine basılı tutuyorum. Ayarlar diyorum. Bakın gördünüz mü? Bu browser yazan yerde aslında böyle TD Master 3D1 diye bir uygulama diye çıkıyor. Halbuki bu uygulama normalde ben göremiyorum programlarımın içerisinde dahi. Uygulamalarım içerisinde görünmüyor. Yani böyle saçma sapan bir şey. Bakın gördünüz mü? Tekrardan reklam açıldı. Bakın. Hemen nasıl kurtulacağınızı söylüyorum. Evet, şuradaki kare tuşumuza bastıktan sonra browser olan kısma geliyorum. Ayarlar diyorum. Ve ne yapıyorum? Kaldır diyorum. Evet, tamam dedikten sonra arkadaşlar bu uygulamayı ya da bu uygulama isminde farklı başka uygulamalarda olabilir. Örneğin bir tane daha vardı bununla ilgili karşılaştım. O da Battery Health diye bir programdı bunu yapan. Ne yapıyorsunuz? Tam kaldır, kaldır deyip tamam dedikten sonra bu uygulamayı sildikten sonra telefonunuz eskiye dönüyor.
Tamamen bu reklam illetinden kurtuluyorsunuz ve artık rahat bir <laughs> yaşam sürmeye devam ediyorsunuz. Arkadaşlar, emeğe saygı için lütfen videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Yorum kısmında da olup olmadığı konusunda lütfen yorum yazın. Çünkü bu tür şeyler sürekli arkadaşlar herkesin başına gelmekte. Eminim sizin yazacağınız yorumlar sayesinde de diğer arkadaşlarımız bilgi sahibi olabilirler. O yüzden bilgi paylaşımı güzeldir. Siz de bilgilerini bizimle paylaşın. Ve mutlaka da abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Her bilgi paylaşmaya değer diyorum arkadaşlar. Bu bilgiyi de sizinle paylaşıyorum. Kalın sağlıcakla.